Mister Mühendis kanalının yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere Karno harita yöntemini anlatacağım. Lojik devreler dersinde kullanılan en önemli konulardan birisidir Karno harita yöntemi. Şimdi bakalım. Öncelikle kurallarla başlamak istiyorum. altı tane kuralımız var Karno harita yönteminde soru çözerken. Birinci kural, yan yana veya alt alta bulunan bir, iki veya ikinin kuvveti, katı değil bakın kuvveti sayıdaki hücreler gruplandırılabilir. Yani biz haritada soru çözerken demek ki bir şekilde gruplandırmalar yapıyoruz. Bu kuraldan bunu anlıyoruz. bir, iki veya ikinin kuvveti şeklinde. Her bir gruba farklı isim verilir. Bunun sebebi de gruplandırma yapır, yapılırken hani her, her bir gruba farklı isim veriyoruz ki karışmasın. A, B diye isim verebiliriz mesela gruplara bu şekilde. Herhangi bir gruba girmiş olan bir başka gruba da girebilir. Şimdi gruplandırma yaparken örneğin A ve B grubumuz olsun. A grubuna bir biri aldık. İşte bu biri biz diğer B grubuna ortak olarak alabiliyoruz. Yani o bir hem A grubunun hem de B grubunun ortak biri olabiliyor. Bu kural da bunu diyor. Diğer kural, haritada tüm hücreler bir ile dolu ise fonksiyon sonucu birdir. Yani diyor ki haritadaki şu örnek haritaya bakalım. Buradaki hücreler şimdilik boş, örnek olması için gösterdim. Bu hücrelerin hepsi bir ile dolu ise bize diyor ki fonksiyon sonucu birdir. Bu harita sonucunda el, el, elde edeceğimiz bir fonksiyon var. Bunun sonucu bir oluyor. Eğer tüm hücreler bir ile dolu ise. Diğer kural, haritayı sağa sola veya yukarı aşağı katlarsak kenarlardaki hücreler komşu olur. Şimdi bunu e, masaya koyduğunuz bir kağıttan harita gibi düşünün, parşömen gibi. Sağa sola katladığınızı düşünün şu şekilde. Şuradan alın buraya veya soldan alıp sağa katladığınızı düşünün. İşte katladığınız zaman oluşan şekilde veya işte yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı oluşan şekilde katladığınız zaman kenarlardaki hücreler birbirine komşu olur mantıken. Son kuralda oluşturulan gruplarda değeri değişen değişken atılır, değişmeyen alınır. Biz grup e, oluşturduğumuzu söyledik. Grup oluşturduğumuzda da e, şunu baz alıyoruz. Değeri değişen değişkenler bizi ilgilendirmiyor. Bize değişmeyenler lazım. Eğer bir grup içinde mesela A grubunda iki hücre varsa o hücrelerde değişmeyen bir değer varsa biz sonuç olarak onu alıyoruz. Değişenler bizi ilgilendirmiyor.
Şimdi iki değişkenli fonksiyonla başlayalım bu işe. İki değişkenli fonksiyonda önce şu doğruluk tablosuna bakalım. X ve Y ve F fonksiyonu var gördüğünüz gibi. Bir kere Karno harita yönteminde her zaman X ve Y'leri şu şekilde dizeriz. sıfır sıfır bitlerinden başlayıp bir bir bitine kadar sıfır sıfır, sıfır bir, bir sıfır, bir bir diye dizeriz. Fonksiyonu da, yani fonksiyonun e, hücreleri diyelim bunlara. M sıfır, M bir, M iki, M üç şeklinde isimlendirdiğimiz zaman sol altta bulunan haritaya bakmanızı istiyorum. Sol altta bakın sıfır sıfır ortak yerinde ne var? M sıfır hücresi var. sıfır bir ortak yerinde ne var? M bir hücresi var. bir sıfır M iki, bir bir M üç. Gördüğünüz gibi haritayı bu şekilde diziyoruz. Şuraya da X ve Y olduğunu belirtiyoruz tabii ki. Şimdi sağ, sağdaki örneğe bakalım. Bakın. X ile Y var yine aynı şekilde dizdik sıfır sıfır bir birleri. Şimdi bu fonksiyon bize diyor ki X artı Y. Bu lojik devrelerde X artı Y veya işlemine tekabül eder. Mantık dersi aldıysanız lisede mantık dersinde veya işlemi e, öğretilmiştir. Şu şekilde söyleyeyim veya işlemini. Veya işleminde iki e, haneden biri bir ise sonuç bir oluyor. sıfır olması için sonucun ikisinde sıfır olması gerekiyor. Bu şekilde. Bakalım tabloya. X ve Y'nin sıfır olduğu duruma bakın. sıfır veya sıfır nedir? sıfırdır. sıfır veya bir, bir. bir veya sıfır, bir. bir veya bir, bir. Doğruluk tablosu bu şekilde ise haritayı e, rahatlıkla çizebiliriz şimdi. Haritaya bakalım. X ve Y'yi yine konumlandırdık buraya sıfır, bir, sıfır, bir. Şimdi sıfır, sıfırda sıfırdı. Oraya bir şey yazmadık haritada. sıfır, birde birdi yazdık. Bakın. bir, sıfırda birdi yazdık. bir, birde birdi yazdık. Şimdi gruplandırma dediğimiz olaya geçiyoruz. Bakın burada. Gruplandırırken ne yapabiliyorduk? Kurallardan birini hatırlayın. Ee, bir sayısını iki gruba da ortak olarak kullanabiliyorduk. Bakın. Üstten aşağı bu bir grup aldık. Soldan sağa bunu bir grup aldık. Şu bir ikisinin ortak biri oldu. Bu şekilde gruplandırdığımız zaman peki fonksiyon ne olarak çıkar sonuç olarak bize? Yukarı bakalım hemen. Sağ üste bakalım. Fonksiyon ne olur? Bakın M sıfır eleme-, elemanı yoktu haritada gördüğünüz gibi. Orası boş. Onu almadık. M bir, M iki ve M üç var. M bir, M iki, M üçü şu şekilde yazıyoruz. Bakın. M bir şudur. Şimdi M bire bakarken E, sıfır ile birin ortak kümesinde bir var değil mi? O zaman biz x'in değili y deriz. Neden? X sıfır iken y bir iken bir olmuş. Şimdi x sıfır iken dediğimiz zaman şunu yapıyoruz biz. X'in değilini alıyoruz ki bir olsun orası. Yani fonksiyonu yazarken x'in değili şeklinde yazıyoruz. E- eğer burası sıfırsa bakın x sıfır. Mesela y, y'nin e, değeri ne? bir. Y'yi normal yazdık o yüzden. X'in değili y artı. Şimdi M ikiye bakalım. Bakın M iki sol alt küme şurası. Şuradaki bir. Burada x bir y sıfır bu sefer. Şimdi x'i dokunmuyoruz. X olarak kaldı. Y'yi ne yapıyoruz? Y sıfır olduğu için y'nin değilini aldık. Bakın x çarpı y'nin değili. Artı. E, M üç elemanına geldik. M üçte hem x bir hem de y bir. O yüzden ikisine de dokunmuyoruz. X ve y olarak alıyoruz ikisini de. Değil olarak almıyoruz. Şimdi bu işlem x'in değili y artı x y'nin değili artı x y işlemi hangi forma dönüştürülebilir? X, x, e, y'nin değili artı y. Yani x y'nin değili artı y şeklinde yazdığımız zaman bunu bu şekilde yazdığımız zaman bunu biz e, y artı y'nin değili şeklinde düşünürsek zaten veya işleminde e, sonuçta bir olacağı için buradaki y değil yani etkisiz oluyor burada. Y değil etkisiz olduğu için sonuç olarak fonksiyonumuz ne oluyor? X artı y oluyor. Doğruluk tablosunda ne demiştik? X artı y demiştik zaten. üç değişkenli haritaya bakalım. Bakın. Bu sefer bit olarak düşünüyoruz. Ee, hani iki değişkenli, üç değişkenli şeklinde diyoruz ya. Bunları bit olarak düşünüyoruz. O yüzden üç değişkenli dediğimiz mantıkta bu sefer iki üzeri üç sayıda ne olur? Şu şunlara satır desek satır olur doğruluk tablosunda. sekiz tane satır var gördüğünüz gibi. Doğruluk tablosunu bu sefer hani iki değişkenli de sıfır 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 bir diye yazıyorduk ama bu sefer üç değişkenli olduğu için sırayla şu şekilde yazıyoruz. Gördüğünüz gibi solda, sol tarafta gördüğünüz gibi yazıyoruz. Ve ne oluyor? Fonksiyonun elemanları artmış oluyor. M sıfır, M bir, M iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde. sekiz tane eleman. Ve hatta bu fonksiyonu şu şekilde örnek e, harita çizmişiz. Evet buraya. Bu, burada göstereyim. üç değişkenli haritada bu şekilde e, gruplandırırız. O da X ile Y diyorduk iki değişkenli de. Bu sefer üç değişkenli olduğu için X yine burada kalıyor ama Y ve Z diyor. Yani Y ile Z'yi bu tarafa yazıyoruz. Mesela x sıfır, sıfır ile biri yazdık. Ama Y ile Z'yi buraya yazdığımız için ne oluyor? sıfır sıfır, sıfır bir, bir bir, bir sıfır şeklinde yazıyoruz. Bu arada üç değişkende şunu unutmayın. Haritayı çizerken yani sıfır sıfır, sıfır bir, bir sıfır, bir bir diye gitmiyor. bir biri şu üçüncü haneye yazıyoruz. Yani bir sıfırın öncesine yazıyoruz haritada. Bu önemli. Örneğe bakalım.
Örnekte bir fonksiyon vermiş bize. üç değişkenli değil mi? Neyin toplamları, hangi elemanların toplamları demiş bize. M bir, M üç, M dört ve M altı elemanlarının toplamı demiş. Ve bizden Karno yöntemiyle sadeleştirilmesini isteniyor. Şimdi bize verdiği elemanlar bizim onlara bir yazacağımız anlamına gelir. Neden? Biz zaten haritayı çizdiğimiz zaman içinde bir olan hücreleri alıyorduk hatırlarsanız. Yani içinde değer bulunduran, bulunduran hücreleri alıyorduk. Bize birinci eleman, üçüncü, dördüncü ve altıncı elemanı e, fonksiyonda e, söylediği için biz haritayı çizerken oraları dolduracağız. Bakın. Burası sıfır, sıfır, e, sıfır, sıfır, sıfırların bitiştiği küme. E, buraya e, M sıfır demiştik biz. M sıfırı bize vermemiş fonksiyonu verirken. Burayı boş bıraktık. Şimdi geldik buraya. Burası M bir'di. Yandan da bakabilirsiniz. Ben anlatırken kontrol edebilirsiniz. Burada var. M bir hücresini vermiş mi bize? Vermiş. bir yazdık. M üçü vermiş mi? M üç burasıydı. Vermiş. bir yazdık. M ikiyi vermiş mi? Vermemiş. Boş bıraktık. M dört vermiş. Yazdık. M beş vermemiş. M yedi vermemiş. Son olarak M altı vermiş. Verilen yerlere bir yazdık ve gruplandırma yapacağız. Bakın. Üstteki iki biri A diye gruplandırdık. A grubu. Alttakileri de şu şekilde gruplandıracağız. Kurallardan birini hatırlayın. Haritayı katladığınızda hücreler komşu oluyordu. Bu mantığa göre şöyle düşünebilirsiniz. Bunu biten bir köşe gibi düşünmeyin. Bunu devam eden gibi devam eden bir köşe gibi düşünün. Bu biri bu birle e, bir grup olarak alabiliyoruz. Çünkü köşelerdeki birleri ikisi de, yani köşelerde iki köşede de bir bulunuyorsa bu ikisini grup olarak alabiliyoruz. Bunlara da B grubu dedik. İşte böyle dediğimiz zaman fonksiyon ne duruma geldi? A artı B fonksiyonu. X'in değili Z artı X Z'nin değili. Bunun sebebi de şu. X'in değili Z artı X Z'nin değili dememizin sebebi bakın. A grubu, A grubu ve B grubu ilişkisi var burada. A grubunda, A grubu dediğimiz grupta bakın X'in değeri sıfır değil mi? Bu grupta X'in değeri sıfır. Y ve Z'nin değerine bakalım. Bakın Y sıfırmış, bir yanda bir olmuş. Z birmiş, değişmemiş, bir olarak kalmış. Ama Y değiştiği için Y'yi almıyoruz. Bakın X sabit, Z sabit ama Y değişmiş. Bu yüzden Y'yi almadık. Ne yazdık? X sıfır olduğu için X'in değili koyduk bir de başına. X'in değili Z. Şimdi B grubuna bakalım kimler değişmiş değişmemiş. B grubunda X bir sabit. X değişmiyor bakın.
Y'ye baktığınız zaman Y sıfırmış, bir olmuş. O zaman Y'yi alamayız. Z'ye baktığımız zaman sıfır iken sıfır olarak kalmış. Bakın B grubu. Z sıfır iken sıfır olarak kalmış. O zaman Z'yi alabiliriz ama e, Z sıfır olduğu için bu, bu grupta Z'nin değili olarak aldık. X zaten birdi, X olarak aldık. Fonksiyon bu şekilde yazılır. E, lojik devrelerde bu bulduğumuz fonksiyon var ya, x'in değili Z artı x z'nin değili. Bunun bir özel ismi var. Bunun özel ismi de X O R, yani özel veya kapısı olarak biliniyor. Bunu da söylemiş olalım. Ha, bu örnekte mesela hücrelerin komşusu vardı ayrıca, onu da söyleyelim. Ama diyelim ki komşusu olmayan bir hücre var. O zaman e, onu tek olarak alabiliyoruz ama bu sefer sadeleştirme olmaz. Çünkü tek, tek bir hücre olduğu için yanında başka bir hücre olsaydı sadeleştirme yapabiliyorduk. Tek hücre sadeleştirme yapamıyoruz. Dört değişkenli haritaya bakalım. Dört değişkenli haritada bu sefer iki üzeri dört olarak düşündüğümüz için on altı tane hücre olur. Az önce X burada kalmıştı. Y ile Z'yi yan yana yazmıştık. Bu sefer dört değişkenli olduğu için hani A ile B burada, C ile D burada olarak düşünebiliriz. dört değişkenli olduğu için. sıfır, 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 bir, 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 sıfır, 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 bir, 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 sıfır şeklinde. İlk örneğe baktığımız zaman fonksiyonu bize sıfır, iki, sekiz, on olarak vermiş. Ha, bu arada bunlar sizi yanıltmasın. Bunlar M sıfır, M iki, M sekiz ve M onu temsil ediyor. Sadece kısa olarak yazılmış hali. Şimdi örnekte verilenleri biz yerleştirdiğimiz zaman sıfır hücresi nerede? Burada. En sol üstte bir yazdık. iki hücresi nerede? Burada. Çünkü neden? M sıfır, M bir, M üç, M iki diye gidiyordu. M iki burada. Buraya bir yazdık. sekiz hücresi nerede? Burada. sekiz hücresinin olduğu yere de bir yazdık. on hücresi nerede? Burada. on hücresinin olduğu yere de bir yazdık. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. on altı hücreli, yani on altı hücreye sahip haritada. M sıfır, M bir, M üç, M iki diye başlayıp M dört, M beş, M yedi, M altı diye gittiği zaman M sekizin olduğu satır bir sıfır sonradan yazıldığı için buradan başlıyor. sekiz, dokuz, on bir, on.
on iki, on üç, on beş, on dördün olduğu satır ise birbirinin olduğu satırdan başlıyor. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi devam ettiğimiz zaman örneğe. Örnekteki fonksiyonda yerleştirdik. Bakın dört tane bir var değil mi? Biz harita katlama mantığında komşu hücreleri bir grup olarak alabiliyoruz. Fark ettiyseniz bu dört tane e, hücrenin dördü de birbirine komşudur. Yukarıdan aşağıda katlasanız, soldan sağa da katlasanız bu dördü birbirine komşu olduğu için bu dördünü birden bir grup olarak A grubu alabiliyoruz. Şimdi A grubu dediğimiz zaman bunlara değişen veya değişmeyenlere bakacağız. Şimdi buraya baktığımız zaman W ile X ismi vermişiz. W ile X e, şu şekilde sıfır sıfır iken bu şekilde bir sıfır olmuş. Şimdi W değişmiş ama X değişmemiş. X değişmemiş ama X'in değeri sıfır. O zaman X'in değeri yazdık. Bak. Geldik buraya. Ee, W, X bir de Y, Z var. Şimdi Y, Z sıfır, sıfıra sıfır iken bir sıfır olmuş. Şimdi Y sıfır iken bir oldu. Z sıfırdı sıfır olarak kaldı. Y'yi alamayız. Değişti ama Z'yi alabiliriz. Z'yi de şu şekilde alabiliriz. sıfır olduğu için değil koyarak alabiliriz başına. X'in değili ve Z'nin değili. Fonksiyon bu şekilde olur. Diğer örneğe bakalım. Bu sefer bize M dört, beş, yedi, on iki, on üç, on beş bunları vermiş. Bunları haritada yerleştirdiğimiz zaman gruplandırma yapacağız. Şimdi bakın. Biz dört e, hücreyi bir beraber alarak bir grup olarak yazabiliyoruz. Ama mesela böyle altı tane yan yana bir varsa bunları biz hani altılı bir grup olarak alamıyoruz. En fazla dörtlü grup gibi düşünün bunu yani. O zaman gruplandırmayı şu şekilde yapabiliriz. Şimdi şöyle anlatayım. En soldan bakarsak A grubunu bir, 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 bir şu, şu şekilde alabiliriz. Bakın dörtlü bir grup. B grubunu ise şu iki biri ortak alarak A grubuyla bu şekilde alabiliriz. İç içe gibi düşün yani şu ortadaki iki tane bir, iki grubun ortak birleri. Bu şekilde gruplandırdığımız zaman yine değişip değişmeyenlere bakacağız. Bakın A ile A B kümesine bakın haritada. sıfıra bir iken bir bir olmuş değil mi? A değişmiş. A'yı alamayız. B değişmemiş. Hem de B'nin değeri ne? bir. Değişmeyip değeri bir ise B olarak aldık onu. Şimdi A grubuna devam ediyorum. C ile D'ye bakacağız. sıfır sıfır iken sıfır bir olmuş C'de. C değişmemiş ama değeri sıfır. C'nin değeri olarak aldık. D değişmiş. sıfır iken bir olmuş. D'yi almadık. Bakın B C'nin değil. Bu A grubuydu. Şimdi B grubuna bakalım.
B grubunda sıfıra bir iken bir bir olmuş. O yüzden A değiş, A, e, A sıfır iken bir olduğu için değişti, onu almadık. B bir iken bir sabit kaldı, B'yi aldık. B grubunda ayrıca C ile D'ye baktığımız zaman sıfır bir iken bir bir olmuş. C sıfır iken bir olduğu için almadık. D bir iken bir olarak sabit kaldığı için aldık. B ile D. B grubu da buydu. İkisini topladığımız zaman bizim sonuç olarak fonksiyonumuz oluşur. F eşittir. Hani B ortak olduğu için parantez aldık. B kümesinde C'nin değil artı D. Bu fonksiyonu elde ettik. Lojik devreler dersi görüyorsunuz. Zaten fonksiyonların hani mantık kapılarıyla şematik gösteriminde çizebilirsiniz. Ben de buraya koydum. Bakabilirsiniz isterseniz. Şu gördüğünüz üçgen ucunda yuvarlak değil kapısıdır. Bu şekilde olan kapı veya bu şekilde olan kapı da V kapısıdır. Son olarak beş değişkenli harita var. beş değişkenli harita hani çok kullanılmaz çünkü işlem olarak da çok uzun bir konudur ama sadece bilinmesi gerekir. beş değişkenli harita, hani önceki dört değişkenliği hatırlayın, yine onu çiziyoruz on altı hücreli ama bu haritanın yanına bir tane daha on altı hücreli harita çiziyoruz. Bu mantıkta düşünün. Yani ne oluyor? Toplamda otuz iki tane hücre oluyor bu haritada. otuz iki hücreli bir harita. otuz iki hücreye ayırdığımız zaman birinci grup diyelim, yani, e, küme diyelim. E eşittir sıfır. Yani E değerinin, E ne? Fonksiyondaki şu beşinci eleman sıfır alındığı ve E değerinin bir alındığı durumlar. Buna göre işlem yapıyoruz beş değişken haritada. Dediğim gibi yani çok sorulmaz, lazım da olmaz ama bilmeniz iyi olur. beş değişkenli de kaç hücre olduğunu, yani otuz iki hücre olduğunu ve bu şekilde iki tane dört değişken haritayı yan yana koyup çizdiğimiz. Ayrıca altı değişken haritada A değil diyebiliriz.
It's my life.
iki değil altının katları şeklinde.
Lazy, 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 lazy. It's my life.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
I got dirty, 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 dirty.
İyi günler dilerim.